Burun ameliyatlarında burun tamponu hastaların en çok korktukları şeydir. İşte bu çok eskilerden gazlı bez kullanılırdı. Sonra süngerimsi bir merosel dediğimiz bir şey kullanılır. Ama şu an ya ufacık bir silikon kullanıyoruz ya da hiçbir şey kullanmıyoruz. Ben çoğunlukla hiçbir şey kullanmamayı tercih ediyorum. Yani burun içinden tamponun yerini tutacak ipliklerle dikiyorum ve dolayısıyla onlar kendi kendine eriyor, herhangi bir ağrı da almıyor. Ama diyelim ki İplerle dikmedik de silikon tampon koyduk. O silikon dediğimiz şey aslında küçülttüğümüz için ne burun içindeyken bir sıkıntı yaratıyor, ne alırken de bir sıkıntı yaratıyor. Ve özellikle hatta burun içinde ilk üç dört gün zaten genelde o kadar kalıyor. O ilk üç dört günde nefes almayı da sağlayabildiği için en azından bazen tercih ediyoruz. Ama tampondan korkmayın.